Galatasaray kariyerimizin yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölümde artık üçüncü sezonun resmi maçlarını oynamaya başlayacağız. Hem de tabi arada transferlere de devam edeceğiz ki bombalar da olabilir. Çünkü hala kafama oturmamış bazı şeyler var. Onları deneyeceğim. Ama buna geçeceğim fakat abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. İyi seyirler. Şampiyonlar Ligi ön elemeleriyle devam edeceğiz lig için ama. Şöyle bakalım. Bu Gioy P S V satmıştık. Benjamin Šeško için Beşiktaş'tan teklif var, hem de ezeli rakipten. Hayda, hiçbirini kabul etmiyor. Al Hilal, Juventus ve Al Hilal ikisi teklifi yükseltirse iyi. Valla Beşiktaş'a verelim lan Šeško'yu. Zaten gitmeyecek. Gıcıklığına kabul ettim. O teklif çünkü Benjamin Šeško'ya yetersiz. Bakalım bir de gidiyormuş. Ha yok, gitmedi. Dinamo ile Şampiyonlar Ligi yönelim oynayacağız. Endrick, Lama, Sancho. Gel lan. Sen de gel Varci. Sancho'yu kenara çekelim. Şöyle bir takımla oynayalım. Çok genç, acayip bir ileri hattımız oldu bence. Bu ileri hattıyla yürüyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde yalnız biz niye hala ön eleme oynuyoruz ki? Endrick'le üçüncü dakikada öne geçiyoruz. Ve yirmi dakikayı da bu golle üstün geçiyoruz. Rakibin şutu yok. on şutta sadece bir gol bulabildik. Kendi evimizde üstün bir maç oynuyoruz ama skor üretmekte zorlanıyoruz. Nico, seni de çıkaracağım. Hepiniz çıkın oğlum. Šeško gel lan, sana piyasa yaptırayım. Faralar sen de gel. Isaac Aki ölmüşsün baba la. Ölmüşsün valla. Endrick ikinci yarıda fişi çeken isim oluyor. Endrick Felipe. Jadon Sancho üç birlik galibiyet, kendi evimizde turun kapısını aralıyoruz Hırvat ekibine karşı. Hırvat ekibine karşı güzel maçı geride bıraktık. Endrick sezona gollerle başladı. Kalecimiz Anatoli Trubin asistlerini yap, asistini yapmış daha doğrusu Williams'le beraber. Ve güzel teklifler geldi. Bir tanesi Wilfred Zaha on iki milyon Sassuolo, hiç düşünmeden kabul edeceğim. Hertman için Trabzon otuz vermiş. Ve ya diğer teklifler düşük.
Everton otuz dört vermiş. Ver lan. Hertman'ı verdim. Vallahi Hertman gitti. Hertman'ı verdim. Oraya sağlam bir bitirici forvet çekersem eğer ee, ne yaparız? Gomez sol beke geçer. Değil mi? Infinito. Mecbur kalsa solda oynar mısın? Oynamazsın sen. O yüzden gençler ne yapacağız? Buraya ne yapacağız? Ne yapacağız? Sen bir gel hakemi dinlesin. Gomez bence iyi. Serbest piyasadan da güzel transfer yaptık. Sağlam bir bitirici golcü bakayım ben Endrick'in yanına. En azından bu sezonu boş geçmeyelim. Ondan sonra da yolumuza devam edelim. Atletik bir stoper bulalım. yetmiş beş iyidir ya. Bu sefer illa genç değil, tecrübeli bir isim de çekebilirim. elli beş milyonumuz var. Ivan Toney. Toney çok güçlü, hareketli, bitiriciliği de doksan. Şu adam denenir lan. Ama belli bir paraya yirmi iki iki yüz elli deneriz. Ivan Toney yirmi üç beş yüz. otuz kayme vereyim la. Vallahi otuz kaymeye aldık. otuz kaymeye aldıysak bir doksan kayme de maaş veririz. E kardeş hayırlı uğurlu olsun. Ivan Toney geldi. yirmi dokuz yaşındaki İngiliz golcü bence iyi olacak ya. Vallahi inanıyorum sana İngiliz. Abi yirmi üç milyonumuz mu kaldı? Sol bek. Arka kanat rolünde sağlam bir de sol bek alayım. Hatta var ya şöyle seksen beş üstü atletik bir sol bek çekebiliyorsak çekelim. Robertson, o da çok tecrübeli ama Robertson'ı çekemeyiz. Parası çok. Alphonso Davies'e gücümüz yetmez. Buradan Cancelo ters ayaklı istemiyorum. Estupiñán. Estupiñán'a da paramız yetmiyor. Aslında bu da iyi bir sol bek. Ee, yirmi üç milyonumuz var değil mi? Biraz daha gençlere bakacağız.
Tyrell Michel. Michel da karışık bir oyuncu. Abner Hendricks, Robert Hartman. Dur abi şöyle bir şey yapalım ya. Değeri on beş milyon altında bakalım değil mi? En azından bütçemize uyan bir şey alalım. Oo. Ben sana bir şey diyeyim mi? Direkt birinci sol bek yapabileceğimiz Miloš Kerkez var. Onun dışında bakalım. Claudio Guga sağ bek aslında da. Ee, Christensen çok iyi mesela. Victor Christensen. Barka Juranovic. otuz yaşındaki Juranovic de olabilir. Abi iki seçeneğim var ya. Bon Mayer. Mayer değil de dur. Christensen de olabilir. Christensen değeri ne? on bir milyon. Miloš Kerkez'in on dört milyon. Hangisini çeksek? Önce bir Kerkez'le görüşelim ya. on iki beş yüz. Temiz cash para kardeş. Cash veriyoruz direkt. Tico. Yok. on üç yedi yüz elli. yirmi altı yüz elli. Para geçemezsin Monaco. Miloš Kerkez alayım mı? Abi Kerkez mi Christensen mi? Neyse artık Kerkez'i aldık ya. Yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Christensen çok olumlu bir bek ama biz hakkımızı buradan yana kullandık. Ivan Toney. Ivan Toney geldi buraya. Toney şöyle olacağız takımımız bu sezon. Miloš Kerkez ahan böyle olacak. Of diyorum yalnız ha. İlk on birimiz F C oldu. Yedek kulübümüz de F C stoperde hariç. Ona da bir kumar oynadık işte. Infante'yi geliştirmeye çalışacağız. Çünkü Lukebakio'nun yanına koyduk. Hadi bir gidelim bakalım ya.
Maç yapalım bakalım daha. Benjamin Šeško'da teklif gelirse satacağız. Ligin ilk maçında Kasımpaşa deplasmanına gidiyoruz. Kasımpaşa'yla sezonun ilk maçta mı lan? Fenerbahçe'yle kupa oynadık. Evet, ilk maçta hatırlıyorum. Lamine Yamal golle başlıyor Kasımpaşa'ya karşı. Carlos Soler o da ligde ilk maçında atıyor. Endrick, Ivan Toney ilk maçında atıyor. dört sıfırı yakaladık ilk yarıda. İyi bir maç çıkardık şu dakikaya kadar. Jadon Sancho gelsin. Freuler gelsin. Infante gelsin. Gomez gelsin. Takımı da dinlendirelim çünkü sonraki maç Zagreb'le yine. Kasımpaşa ağlarını otuz dört dakikada dört defa bulduk. Endrick, Sancho altı sıfıra geldi maç. Harika bir oyun. yedi sıfır Lamine Yamal, Sancho, Toney dokuz sıfır, on sıfır. Onu kim attı lan acaba? Takım coştu. Sezona efsane başladık. Ivan Toney transferi takıma renk kattı. Lamine Yamal hat-trick yapıyor. Endrick iki gol iki asist, Toney asist. Çok güzel başladık sezona. <clears throat> Zagreb ilk maçta üç tane atmıştık kendi evimizde. üç bir ile geçmiştik ama hele bir bakalım burada nasıl bir maç yaşayacağız deplasmanda. üç birin verdiği rahatlıkla çıktık sahaya. Periç kart gördü rakipte. Yalnız çok erken şutlar, pozisyonlar bulduk. Çok fazla şutumuz var ama golümüz yok derken rakip golü de attı. on kişi de kaldı. Şimdi ayıkla pirincin taşını. Toney ligde iyi başladın. Burada niye? Hatta bir şey değil mi? Jadon sen buraya. Barci sen buraya. Gomez sen sol beke. Kuti, Kota sen buraya. Haydi go go go. İkinci yarıda çevireceğiz inşallah maçı derken Endrick, Barci elli beşte skoru aldık. Barci üç bir, Barci dört bir, beş bir. Sonradan aldığım oyuncular coştu. Roony Bardghji hat-trick yaptı. Ve altı iki, totalde de dokuz üç ile eğiliyoruz. on kişiyle iki gol attılar. Onu da dikkatimi çekti. Müthiş bir maç. Değişikliklerimiz, hamlelerimiz sahaya olumlu dönüyor. Endrick şov yapmaya devam ediyor.
Bu sezon başka olacak inşallah ya. Aha şimdi Şampiyonlar Ligi grubu geliyor. Monaco A grubu. Sporting Braga. Alacak mı biz buraya yakıştırdık. Vallahi billahi içimden geçen oldu be. Biz buraya yakıştırdık. Biz bu grubu namağlupla bitirebiliriz. Çekilişi bitir baba. Güzel grup geldi, güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi siz düşünün oğlum, Galatasaray'ın ne gruptasınız. Hiçbirinize acımayacağım oğlum. Bu sezon çok farklı olacak. Rahat olun siz. Geçen sene de full namağlup gittim. Son maçta verdim ama İnşallah bu sene sezon sonunda gülen taraf ben olurum. Hadi bakalım. Şimdi bir Pendik maçımız var. Ligde Pendik'le oynayalım. Kasımpaşa maçına ligin ilk maçı demiştim ama yanlış söylemişim. İkinci maçmış, Samsun'a beş sıfırla başlamışız sezona. Nico Williams, Endrick, Camavinga on beş dakikada üçledik. <coughs> Lige atılma lütfen. Willian hat-trick geliyor. beş bir ilk yarıda o golü yemeseydik iyiydi. Infante. Gel kardeş. Lamin yer değiştirin babacan. Şimdi Barci de gelsin. Jadon Sancho sen bu maçta dur. Böyle olsun bence. Değil mi? Bence güzel oldu. Sol beki de dinlendir. Ondan sonra başta baba. <coughs> Başta baba. Barci geçen maç girip golleri dizmişti. Bakalım bu maçta sesi çıkacak mı Lamin? Gomez ne yaptın baba la? Yapacak bir şey yok, böyle oynayacağız. Gomez tam vitesi yükseltecektik, bizi yıktın ya. Neyse altı bir temiz güzel. Artı beş averaj buradan da güzel geldi. Rize tabii ki bizimle eşdeğer değil ama Süper Lig için kadroları fena değilmiş. Güzelmiş. Bakalım Rize maçında nasıl geçireceğiz. İlk yirmi dakikada gol sesi çıkmadı iki takım adına da ki Rize'nin zaten şutu yok. otuz birinci dakika çok sakat. Endrick attı. Devreyi bir sıfırlık üstünlükle tamamlıyoruz.
İkinci yarı için Jadon Sancho'yu oyuna aldık. Jadon Sancho oyuna girdi, iki sıfıra getirdi ve son dakikalara rahat gidiyoruz derken Endrick Sancho, Endrick hat-trick ve beş sıfıra getirdiler. Çaykur Rize'yi de beş sıfırla geçiyoruz. Güzel bir maç oldu bizim adımıza. Etkili, iyi bir e, maç geçirdik. Lamine Yamal asist, Ivan Toney asist, Willian asist, Williams. Sancho da iki golle etkili oldu maçın ikinci yarısında oyuna girip. Bir antrenman yapalım ya, şu gelişimleri falan bir görelim yani. Takımımız bu kadar üst üste şans buluyoruz ama gelişimlerimiz ne durumda? Antrenmanımızı yapalım. sekiz diğer maç ne zaman ki bakın. on altısı daha tamam, yetişiyor yetişiyor. Avrupa maçından önce kullanacaktım ki takım daha fit, daha hazır olsun diye. İnfale, o Endrick seksen bir oldu. Barci yetmiş dokuza doğru gidiyor. Infante atlamış. Lamine Yamal o da seksen bire doğru gidiyor. Yalnız Endrick daha hızlı gelişiyor. Onu fark ettim bir saniye. Takımda durumlar böyle. Yalnız arada bir kupa maçı falan Savio'ya da şans verelim de sezon sonu satmayı düşünüyoruz. En azından iş görsün. Savio. Aha, transfer teklifi K iki. Severiz. Severiz ama satmayız. yirmi üç milyona K iki giderse bu paralar paralara aynı kalitede stoper alamam şu an. K iki'nin performansı çok iyi. Aa, genç oyuncu da geldi. Transfer teklifi de geldi. Dur. Önce buna bakalım. Eren Paşan, Crystal Palace doksan dokuz, neyse hadi gitmiş oldu diye. Yalnız genç oyuncu geldi. Hadi inşallah var ya. Şöyle ya çok sağlam bir forvet ver. Ya müthiş bir orta saha bir şey ver ya. Ne olur doksanlık falan, doksan potansiyel. Oy, stoper geldi. Fransız Marc Aurele Şevelen inşallah istediğim gibidir. Bunu da imzaladık. Emrehan Gedikli orta saha, senle de imzalayacağım. Tunahan Bozok gel lan, siz de seksen sekizliksiniz. İkisiyle de imzalayacağım. Bu ikisini de satacağım, dur. Genç oyuncu raporlarına bak.
Infante bizde Şevelen. Takımın en potansiyeli genç oyuncusu Kaan. Şimdi bir görüntülü orta saha. Oyun kurucu ama düşük bu. Listele transferde dokuz yüz elli binmiş, bir milyon bile değmişti. Tunan Bozok. Hedef forvet bir nokta yedi milyon güzel. Gönder. Abi Emrah Gedikli oyun kurucu orta saha gönder. Bunlardan para kazan. Abi yalnız var ya, inşallah şu çocuk çok iyidir kırk birlikte. Solak stoper. İkinci solak stoper mi geliyor altyapıdan? on sekiz milyon değeri var. Aslında kullanılabilir de. Infante'yi kullanacağım ben. Bu çocuğu satacağım. on sekiz milyon çünkü güzel para. Şu an paraya ihtiyacımız var. Paramız eksiye girdi. Artıya geçmemiz lazım. Tesisleri falan geliştirmek için. Kayacı. Fener ucuza kaptın hadi iyisin. Emrah Gedikli Fenerbahçe iki milyon teklif yapmış. Arttırmıyor. İyi neyse hadi altyapı oyuncularımızı Fener'e verelim ya. Fener'in parasını yiyelim biraz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ha. Fenerbahçe Şevhelen'e de verse teklif süper olur. Fener'i batırdık lan. Paris on üç buçuk vermiş. Ver gitsin lan, uğraşamam şu an çünkü geliştirme falan. Ee, aslında kira falan verilir de benim şu an güncel olarak para ihtiyacım var. Devre arasında geri artıya çıkmam lazım. Çünkü Kasım'da yanılmıyorsam antrenman tesisinin geliştirilmesi açılıyor. Benim onu yapmam lazım. Yapmam lazım. Yapmam lazım. Sivasspor deplasmanına gidiyoruz. Galatasaray artık vitesi iyice arttırdı. Sezona gerçekten çok iyi başladık. İnşallah devam ettiririz. Biz genelde videoların başına böyle coşuyoruz. Videoların sonuna doğru kazalar yaşıyoruz. O yüzden biraz temkinli konuşuyorum farkındaysınız. Yarım saatte on bir şut, beşi kaleyi bulmuş ama tek şut, tek gol Williams'tan gelmiş kanat oyuncumuz. Ivan Toney, Lamine Yamal'la yer değiştir. Ronny Barci buraya getir. Jadon Sancho sen de Willian'ın yerine gel. Willian ilk yarı attıysa ikinci yarı tökezler. Lamine Yamal forvete geçti, golünü attı. Takımı şimdi rahatlattı Lamine Yamal. Dakikalar bizim lehimize tükeniyor derken son beş dakika ve iki sıfırlık üstünlüğümüze maç bitiyor. Çok şükür Sivas'ı da yeniyoruz. A Z Alkmaar maçına geçeceğiz ama Minans, Lahto, Garcia, David, Kayuste, Bozair. Yani mütevazi bir takım, fena değiller. İş yapabilirler. Küçümsememek lazım.
Bu maçta da Carlos Soler ilk on bire döndü. Eduardo Bov'un yerine Lamine Yamal, Ivan Toney altı dakikada iki sıfırı buluyoruz. Erken başladık goller ama durduk derken Nico Williams üç sıfır. Çok rahatız. Abi dur. Williams iki tane daha sallıyor. Williams şöyle yapalım. Lamine Yamal Toney'in yerine gelsin. Roony Bardghji ve Sancho. Sancho bu maç beklesin, yapacak bir şey yok. Carlos Soler beş sıfır. Yine beşlediğimiz bir maç oluyor. altı sıfır Roony Bardghji. Bir eksik var. Bir isim eksik. Bardghji yedi. sekiz oldu. Ama bir isim hala eksik. Williams gol atmadı. sekiz sıfır. A Z Alkmaar'ı yeniyoruz. Ama Williams bu maçta maalesef golle danışamadı. Gol bulamadı. Lamal iki gol iki asist. Soler bir gol bir asist. Endrick bir asist. Willem iki gol. Toney gol. Ve iki gol Roony Bardghji. Çok iyiyiz. Çok gerçekten takım süper oldu. E bu kadar süper olmuşken bence tadında bırakalım. Sonraki maç yanılmıyorsam Trabzon'du. Trabzon maçı olacağı için heyecanlı bir maç oynayalım. Ne zamanmış? yirmi biri. Trabzon, Bandırma, Monaco diye devam ederiz. Bir sonraki bölüme kalsın bunlar bence.
Bu sezon başka olacak. Bu sezon başka geçecek. Bunun sinyallerini kafadan verdik. Hadi bakalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.